kılın, namazlarınızı eda edin demiştir. Facir ve fasık, günahkar bir kimsenin arkasında namaz kılmak caizdir. Namaz olur ancak ulemanın bazıları demiştir ki mekruh olur. İşte Ebu Ubeyd, Ubeyd Kasım bin Selam'ın senediyle naklettiğine göre Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh o şöyle demiştir. Bir kul Allah'tan başkasını başkasına kurban kesmedikçe veya Allah'tan başkasına namaz kılmadıkça şirke ve küfre girmez. Kitabul İman doksan beş numara, hadis numarası yirmi dokuz, Mektebul Ma'rife bin dört yüz yirmi birde böyle diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam iyi ve kötü herkesin arkasında namaz kılınız. İyi ve kötü, ister salih olsun, ister fasık, ister zalim olsun, herkesin arkasında namaz kılınız. Müslümanın arkasında namaz kılabilirsiniz diyerek bu konuda fetvasını vermiş. Keşful Hafa Acluni'nin ikinci cilt otuz ikide, İbn-i Mecah'ın, Darikutni'nin, Teberani'nin, Ebu Nuaym'ın, Ebu Davud'un ve Beyhaki'nin rivayet ettiği hadiste aleyhissalatü vesselam zalim olsun, fasık olsun, tam mümin, ihlaslı biri de olsa arkasında namaz kılınabileceğini bu rivayette söylemiş. Bunlar da bu hadisi sahih görmüşlerdir. Bu sahih hadisten dolayı İmam Ebu Hanife, İmam Şafi'ye, İmam Ahmed'e ve İmam Malik'e göre fasığın arkasında namaz kılınır. Hatta şöyle bir ilke vardır. Sahabe ve tabi'in, cuma namazı olsun, başka namazlar olsun. Bak güzel dinleyin kardeşlerim. Bu konu bize sahih rivayetlerle ulaşmıştır. Sahabe ve tabi'in, biz sonuçta selefiz, biz selefiyiz, biz onların peşindeyiz. Sahabe ve tabi'in cuma namazı olsun, başka namazlar olsun. İmam zalim olsun, fasık olsun, facir olsun. Ona tabi olur, ona uyarlardı. Ancak bununla birlikte fasıkın, günahkarın anlat, anlattığınız türden bir imamın arkasında namaz kılmasının ehli sünnetçe mekruh sayıldığını da unutmamamız gerekiyor. Yani mekruhtur ama o namaz geçerlidir. Sıhhati yerindedir yani. Eğer mümkünse mesela ben şöyle söyleyeyim. Ben A cami, B cami, D cami, C, Ç, C cami var. Hangi imam takvalıysa, hangisi ihlaslıysa, hangisi daha müminse, hangisi tevhidi anlatıyorsa gidip onun arkasında namaz kılmak daha evladır, daha faziletlidir. Yalnız bu tarz insan mesela darda kaldın, e gidiyorsun adam fasıktır, biliyorsun ki o işi para için yapıyor, menfaati için yapıyor ama Allah ve Resulüne de inanıyor. Tabi de Allah'ın dinini de hakkıyla anlatmıyor. E böyle bir adamın durumu ne olacak derseniz bunun arkasında kılın diyor alimler. Hatta bunu kim rivayet etmiş? Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıbleye tüküren bir imamın imamlıktan azletmiş, onun arkasında namazı yasaklamıştır. Çünkü bu örfen yasaklamış. Resulullah aleyhissalatü vesselam daha takvalı olanı onun yerine koymuştur. Yani çünkü o zaman devlet başkanı aleyhissalatü vesselam'dı. E tabi en takvalılar seçilir, imam yapılırdı. Yalnız şu bir gerçek ve hakikat ki Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbirine dememiştir ki ben bunu azlettim, bunun arkasında uzun bir süredir namaz kılanlar namazlarını iade etsin, o namaz kabul olmadı dememiştir.
Sadece azletmiş, daha takvalısını yerine getirmiş. Bu da Ebu Davud'un dört yüz seksen birde, İbn Hibban'ın dördüncü ciltte beş yüz on beşte, Tebrani'nin Evset'te iki yüz on beşte, Ahmed bin Hanbel Müsned'de dördüncü ciltte elli altıda, Mecmu'u Zevaid'de ikinci cilt yirmide sahih olarak bize ulaşmıştır. El-İrve'de beş yüz yirmi beşte, İbn Ebi Şeyba ikinci ciltte seksen dörtte şöyle bir rivayet vardır. Bir fıkhi terim vardır. Cuma ve bayram namazları gibi halifenin ardında kılınan namazlarda halife bid'atçı, zalim de olsa ardında namaz kılınır. İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer Haccac'ın arkasında namaz kılmıştır, kılmaya da devam etmiştir diyerek bu şekilde bize bir haber veriyor. Hasan-ı Basri, tabiinin büyüklerinden, alim olanlarından Hasan-ı Basri, namaz kıl, onun bid'atı kendisinedir diyerek kendisine gelip ya imam falan kimse müteziledir, sapık bir fırkaya mensuptur, ben bunun arkasında namaz kılayım mı yoksa kılmayayım mı dediği zaman namazını kıl. Çünkü onun bid'atı kendisinedir. Yani o senin ibadetine, maneviyatına bir zarar veremez. Senin oradan alacağın sevaptan da bir şey çalamaz diyerek bunu meşru görmüş ve meşru kabul etmiştir. Yine Şeyhülislam İbn Teymiye şununla alakalı olarak şöyle buyurmuştur. Mecmu'ul Fetava dördüncü ciltte beş yüz kırk ikide o da şöyle demiştir. Bak dikkat edin, güzel bir güzel bir özet koymuş önümüze. Dört imam ve Müslümanların diğer imamların ittifakıyla durumu kapalı olan, bak küfrü açık olmayan, belki kafirdir mesela örnek vereyim ama hiç bunu bize belli etmeyen bir münafığın meselesini dile getiriyor. Durumu kapalı olan her Müslümanın arkasında namaz kılınır. Şimdi biri diyebilir ki ya ben onların durumunu biliyorum. Öyle bir hak, öyle bir durum söz konusudur. İnsanların kalbinde olanı Allah bilir. Allahu Teala'dan başka kimse bir şey bilemez. Eğer benim Muhammed aleyhissalatü vesselam Allahu Teala gayri matlu ile haber vermeseydi, Cibril-i Emin yoluyla münafıkları ona söylemeseydi, Resulullah aleyhissalatü vesselam çoğunu da bilemezdi. Bilme şansı da yok. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala gaybın insanların kalplerinde sakladığından Allah'ın haberdar olduğunu, kimsenin zanla, zan yani zan bizimki zan, falan kimse işte efendim cami imamıdır, sistemde maaş alıyor, müşriktir, kafirdir diyerek bu zanla adamı irtidat edip kendi imanımızı da ateşe koyuyoruz, onu da koyuyoruz. Adamda bir küfür de ağzından sarkıt olmamış, kendi küfrü de açıkça ortaya koymamış veya gidip onunla konuşmamış. Zahiren damgayı vurmuş, aynı debbetül harz gibi tak bir tane bak vur git kafir olsun. Ondan sonra hadi ben bunun arkasına namaz kılmıyorum. Bunun arkasına kılmıyorum, gidip diğer Müslümanların da arkasına kılmıyorum. Veya Müslüman tevhid ehli olan insanları mescitlerine de gitmiyorum. Bu sefer namazı cemaatle cemaatle kılma usulünü de terk ediyorum. Vesaire gibi şeytani hileler, oyunları bir kenara bırakmak lazım. Müslüman arkasına namaz kılır. Kim? Ben sadece batını, akidesini tanıdığım kimsenin arkasında cuma yahut cemaat namazı kılarım derse, bak bu da çok önemli bir kimse. Ben sadece batını, akidesini tanıdığım, yani adamın ima, ben adamı tanıyorum, dört dörtlük bir imam, onun dışında kimseye gitmem, gerisi hepsi tehlikelidir gibi bir mantıkla böyle bir şey iddia ederse, bakın İbn Teymiye'ye göre onun hükmü nedir? O adamın yaptığı nedir?
Akideyi tanıdım, bir kimsenin arkasında cuma yahut cemaatle namaz kılarım derse sahabeye ve onlara iyilikle uyanlara ve Müslümanların dört imamına ve diğer bütün ümmete muhalefet eden bir bid'atçıdır. Allah en iyi bilendir diyerek aslında bugün hepimizin bid'at işlediğini söylüyor. Ben cami imamına gider arkasında namaz kılarım. Eğer onda bir eğer onda bir küfür emaresi ve ibaresi görürsem onu terk ederim. Öbürüne giderim. Eğer onda da zahiren görürsem onu da terk ederim. Öbürüne giderim. Onda da görürsem öbürüne giderim. Ama kalkıp da ben falan kimse akidesini bilmediğim, zaten akide sormak ehl-i sünnet ve cemaate muhaliftir. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam la ilahe illallah diyen kimseye gel bakayım senin bir akidenin menhecini sorgulayalım. Tağut nedir? Tağuta karşı tutumu nedir? Şu nedir? Bu nedir? Dememiştir. Böyle bir tavır bid'attır. Ehl-i sünnet ve cemaati kabul etmediği bir şeydir. Kimsenin gaybını sorgulama hakkımız yok. Kimsenin gaybını, kimsenin fikrini ve kalbinde sakladığını sorgulamak gibi bir yetkimiz yoktur. İbn-i Teymiye Rahimullah Mecmu'ul Fetava dördüncü ciltte beş yüz kırk ikide böyle diyor. Aynı konuda farklı yerde de şöyle der. Bu da Mecmu'ul Fetava yirmi üçe üç yüz elli bir. Dört imam ve Müslümanların diğer imamların ittifakıyla bid'atı ve fıskı bilinmeyen veyahut bilinen kimsenin kimsenin arkasında beş vakit namaz, cuma ve başka namazları kılmak caizdir. İmama uyan kimsenin ne kendisine imamlık eden kimsenin itikadını bilmesi ve de ne de onu sınayarak imtihana tabi tutması, senin itikadın nedir diye bir soru sorması imamlığın şartlarından değildir. Bilakis durumu kapalı olan arkasında namaz kılınır. Yani adam kendisi hiç tanımıyoruz. Gittik camiye baktık ki biri namaz kılıyor. Arkasında durdum, namaz kılınır. Kılınır mı? Kılınır işte diyor. Mecmu'ul Fetava yirmi üçüncü ciltte üç yüz elli birde yirmi üçe üç yüz elli birde böyle diyor. Şeyh Abdülkerim bin Abdülaziz kitabında şöyle demektedir. İbn-i Kudeme Rahimullah şöyle demiştir. Bir kimse, bak İbn-i Kudeme'yi hepimiz biliyoruz. Hanbeli mezhebinin büyük alimlerinden, fıkıh alanında en büyük alimlerinden biridir ve bütün medreselerde bunun fıkıh kitapları okutulur. Çünkü o kadar ki müteber kitaptır. O da şöyle demiştir. Bir kimse Müslümanlığında yahut çift cinsiyetli husna olup olmadığı hususunda şüphe bulunan bir kimsenin arkasında namaz kılarsa bu kişinin küfür veya çift cinsiyetli ordu olduğu açığa çıkmadığı müddetçe namazları sahihtir. Çünkü namaz kılan kimsenin özellik, özellikle de bu kimsenin imam olursa bu davranışından anlaşılan onun Müslüman olduğudur. Çift cinsiyetli olduğundan da şüphelenen kimse ise özellikle erkeklere imamlık yapıyorsa onun bu davranışından anlaşılan şöyle bir durum ol-, olmadığıdır. Yani onun erkek olduğudur. Onun için bu şekilde hükmedilir. Yani İbn-i Kudeme El-Mughni Muhtaç'ta öyle diyor. Diyor ki adam diyor namaz kıldır diyorsa onun Müslümanlığına hükmedilir. <laughs> Birileri bugünkü Müslümanın namazını Mekke müşriklerin namazı olarak görüyor ya. Allah rızası için siz neye dayandırıyorsunuz bunu ya? Siz hangi delile dayandırıyorsunuz? Siz bugün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş, bid'atçı olan, hatalı olan, fasık olan insanı nasıl Ebu Cehil'le, Ümeyye bin Halef'le, As bin Vail'le onları kıyas ediyorsunuz? Vallahi siz yanlış hükmediyorsunuz. Yanlış içtihatlarda bulunuyorsunuz. Büyük bir hatada bulunuyorsunuz. Ve şurada bak dikkat edin İbn-i Kudeme, ancak namazdan sonra kişinin kafir yahut çift cinsiyet olduğu ortaya çıktığı çıkarsa onun arkasında namaz kılanın açıkladığımız gibi namazını iade etmesi gereklidir. Küfrü mesela adam Hristiyandır, Yahudidir. Gelmiş burada memur olarak imamlık yapıyor. Eğer bu kesinleşirse o zaman o adamın o adamın arkasında kıldığı namazı iade etmek zorundadır. Evet, şayet imam İslam'a bir girip bir çıkıyorsa onun herhangi hangi dinden olduğu öğrenilinceye kadar arkasında namaz kılınmaz. Bir giriyor, bir çıkıyor, bir irtidat ediyor, bir dönüyorsa işte El-Mughni Me'aşu Şerhül Kebir'de ikinci ciltte otuz dörtte böyle diyor. Şeyh Abdülkadir bin Abdülaziz İman ve Küfür kitabı zahiri halinde Müslüman olduğu anlaşılan kimse babında böyle demiştir ve şöyle de diyor. Asrımız alimlerinden Şeyh Ebu Asım el-Makdisi rahimullah tağudi düzenleri, düzenlerin namaz memurları hakkında şöyle buyurmuştur. Bugün Makdisi de Allah ondan razı olsun. Gerçekten İslam için çok cefa çekmiş, çok zulümler görmüş. Ürdün asıllı bir alimdir. Allahu Teala onu ömrünü de uzatsın ve bereketlendirsin. Onu da bizi de afu mağfiret etsin. Kendisi güzel bir Müslümandır. İlmi olan, alim olan ve ferasetli bir insandır. Kendisi bununla alakalı bak özellikle günümüzde tağudi beşeri düzenlerin imamları, namaz kılan memurlarıyla alakalı o şöyle demiştir. Birinci kısım tağutlara dost edinenler. Bunlar tağutların askerleri gibidirler. Onların demokrasilerini meşru görerek şirklerini yardım eder ve savunurlar. Bu türden olan imamın arkasında namaz kılmak caiz, caiz görmüyoruz. Yani adam açıkça laik, kemalist, kafir olduğunu söylüyor. İslam'ı gericilik, yobazcılık olarak görüyor. Allah'ın şeriatının hükmünün bittiğini, batılın İslam'dan evla olduğunu söylüyorsa böyle bir insanın arkasında namaz kılınmaz ve kılmamak gerekiyor. Onların arkasında namaz kılmaktan nehyediyoruz ve onların arkasından namaz kılınan namazın iade edilmesi gerektiğini gör, savunuyoruz. İkinci kısım dünyalık. Bak dikkat edin, bugün aslında imam, cami imamların çoğunun bulunduğu hal budur. Nedir? Dünyalık elde etmek ve maaş için tağutların kurumlarına veya batıl velayetlerine bağlı kalarak onlara yalakalık yapanlar. Bu kimsenin arkasında kılınan namaz batıl olarak görmeyiz. Onların arkasında namaz kılmanın hükmü fasıkın veya küfüre düşmeyen bid'at ehlinin arkasında kılınan namaz gibidir demiştir. Ben de bunu savunuyorum ve böyle olduğuna inanıyorum.
namaz kılmanın hükmü gibidir. Bu nedenle biz onların arkasında namaz kılmayı uygun görmemekle beraber batıl da saymamışızdır, sayamayız da diyor. Şirk ehlinden uzak olan ve sünnete bağlılığını izhar eden ve sünnet ve tevhid ehlinin arkasında namaz kılmak bize daha sevimli, daha güzel gelir ki ben de o fikirdeyim. Elbette eğer güzel bir alim varsa ona gidip tabi olmak daha iyi. Yalnız bu saydığımız kriterlerle bir Müslüman çıkıp da ya ben bunun arkasına namaz kılmam, şunun arkasına namaz kılmam, bunu beğenmiyorum, bu böyledir, bu şöyledir. Yani bu, bu tarz bir düşünce kesinlikle hatalıdır. Yani adam memurluk için yapıyorsa, adam maaşını, adam efendim dünyalık çıkarlarını hesap ederek bunu yapıyorsa bu adam fasıktır, bu adam günahkardır ama adam kafir değildir. Yani ikinci şıkta dediği üzerine birincisi küfrü açık olan bir memurun arkasında namaz kılınmazken ama maaşı için, dünyalık menfaati için, ayşatı için onlara yalakalık yapan ama kesinlikle küfürlerine katılmayan ve onları teyit edip onları yani onlar gibi inanmayanların durumu fasığın, günahkarın durumu gibidir ve onun arkasında namaz kılınır diyor. Şeyh Makdisi Akidemiz kitabı namaz babı sayfa elli ve elli birinci sayfada bu şekilde bunun bu şekilde caiz olduğunu söylüyor. E nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iyi ve facir, günahkar, günahkar ve fasık her Müslüman arkasında namaz kılınız. El Cemi'ul Sagir ikinci ciltte kırk beşte Beyhaki'den bu şekilde bir rivayeti bize aktarmıştır kardeşlerim. Biz de bu konuda mecburuz o görüşü benimsemeye, o görüşün arkasından gitmeye. İkinci bir husus, ehli sünnet ve cemaat akidesinin esaslarından biri şudur kardeşlerim. Onlar cuma ve bayram namazlarını kılar. Cemaati terk etmez. Rafizi ve sair bid'atçıların yaptığı gibi cumayı ve cemaati bırakmazlar. Eğer İmam durumu bilinmeyen bir kimse ise kendisine bir bid'at veya facir açık günah işlediği biliniyorsa dört mezhep imamının ve sair Müslüman imamların ittifakıyla arkasında namaz kılınır. Her kim bu durumu bilin, bilinmeyen kimsenin arkasında namaz kılmak haramdır veya batıldır derse ehli sünnet ve cemaate aykırı bir konuda içtihad etmiş olur. Yani ehli sünnete aykırı hareket etmiş olur ki o zaman onu da sahabeden, tabiinden ve etbâ-ı tabi'in topluluğu olan selef-u salihin çizgisinden uzaklaştığına işaret eder. Nitekim Tahavi akidesinde yetmiş üçte şöyle bir esas vardır. Halbuki sahabe radıyallahu anhum günahkar olduğunu bildikleri kimselerin arkasında namaz kılmışlardır ve kılıyorlardı. Nitekim Abdullah İbni Mes'ud ve başka sahabiler Velid bin Ukbe bin Ebi Muayt'in arkasında namaz kıldılar. Ebu Muayt gelmiş, içki içmiş, ayyaş olmuş, sarhoş olmuş, gelip cemaatte sabah namazını dört rekat kıldırtıyor. Sonra kalkıp cemaate diyor ki eğer sıkıldıysanız biraz daha namazı uzatayım, yani yeni yeni namaza rekat katayım diyor ya. Böyle bir adamın arkasında bu insanlar namaz kılmış. Ki bu herkesçe malumdur kardeşler. Bu adam içki içerdi. Bir keresinde sabah namazını dört rekat kıldırttı ve bu sebeple Osman bin Affan radıyallahu anh kendisine celt Vurdurtmuş, zopalattırtmıştır. Ve bu haddi de İmam Ali uygulamıştır. Abdullah bin Ömer ve başka sahabiler zalim Haccac bin Yusuf'un arkasında namaz kılmışlardır. İmam Tahavi şerhinde rahimullah dedi ki kendisi halifi fukahasındandır. Der ki ehli kıbleden olan, salih, facir olan herkesin arkasında namaz kılınacağı ve ondan vefat, ede, vefat edenlerin üzerine cenaze namazı kılınacağı konusunda bu ümmet icma etmiştir diyor. Vallahi Hanifi, Şafi, Hanbeli ve Maliki mezhebine göre facir, günahkar, bid'atçı, yani küfrü mutlak ve açık olmadığı müddetçe herkesin arkasında namaz kılınır, herkesin cenaze namazı kılınır, herkesin taziyesine gidilir, hepsine rahmet okunur ve okutulur yani. Bu kadar basit. Aynı keza İmam Ebu Hanife rahimullah şöyle söylemiştir. El-Fıkhul Ebsat'ta kırk sekizde, El-Fıkhul Ekber altmış birde mümin olan iyi veya facir her imamın arkasında namaz kılmak caizdir. Senin mükafatın sana, onun günahı kendisine, bid'atı kendisinedir demiştir. Biz de bu konudayız. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz kardeşlerim. Diyanete bağlı olup devletin misyonunu benimseyen ve her türlü küfür hutbelerini ve tam, ta, tamimlerini cemaate bildiren, sevdiren kafirlere ve küfre Müslümanları teşvik eden, zalimlere din gün, günlerinde dua eden ve ettiren ve küfre bağlılığını ortaya koyan veya laik kemalist demokrat olduğunu söyleyen bir imamın arkasına bu şekilde kılınır mı? Kılınmaz. İkinci bir husus, diyanete bağlı fakat devletin misyonunu beğenmeyen, eleştiren, gönderilen tamim hutbelere rağmen gerçekleri anlatmaya çalışan, küfür, tağut açıkça anlatabilen ve bu konuda azmeden kimsenin arkasında namaz kılınır mı? Kılınır kardeşlerim. Üçüncüsü, diyanete bağlı olmadan görev yapan imamlar, vakıf ve dernekler ve bunlar da eğer Kur'an ve sünnet üzerine ise bunların da arkasında namaz kılınır. Yalnız şunu da söyleyeyim, diyanete bağlı olup fasık olan, günahkar olan veya sistemden korkup hutbelerini okuyan ama kesinlikle onların küfürlerine katılmayan her imamın arkasında namaz kılınır. Herhangi bir bid'atçı alim veya bir kimse olursa onun arkasında namaz kılınır. Bu bizim inancımız, bu bizim dayanağımızdır kardeşlerim. Bu ehli sünnet ve cemaatin inancıdır ve usulü dinden bir usuldür. Ehli sünnet ve cemaat, Hanbeli, Şafi, Maliki ve Hanbeli bütün mezhepler icma ve ittifakla diyorlar ki dört mezhepte diyor fasık, facir, günahkar, zalim. Her Müslüman arkasında namaz kılınır ve namaz iade edilmez. O namaz geçerlidir, makbuldür. Aleyhissalatü vesselam söylemiştir ve sahabe yapmıştır, tabi'in yapmıştır ve dört mezhep imamımız ve sair alimlerimiz de icma etmiş, bu konuda ittifak kurmuştur. Ya efendim bunlar tağudun erleridir, tağudun şuyudur demeleri de bu meseleden bizi ne yapmaz? Feragat ettirmez. Yani şu bir gerçek ve hakikat ki her Müslüman gücü nispetiyle İslam'a hizmet etmek zorunda, İslam için çalışmak zorunda. Fasık, zalim, facir olsun, kim olursa olsun, eğer o küfrü açık ve mutlak değilse her günahkarın arkasında Cuma namazı kılınır, vakit namazları kılınır. Bunu günümüz selef alimleri de söylüyor, günümüz fıkıh alimleri de söylüyor. İlk dönem selef ve halef, tabi'in ve etba'u tabi'in ve sahabe topluluğu da söylüyor. Nebi aleyhissalatü vesselam buna müsaade etmiştir. Ve biz hiçbir insanın akidesini, menhecini, çizgisini sorup sorgulamayız. Hele gel bakayım seni bir elekten geçirelim, bir imtihana tabi tutalım bakalım. Sen mümin misin? Sen muttaki misin? Takvalı mısın? Yoksa bel'an mısın, münafık mısın gibi söylemlerde bulunmaz. Asla insanları bu boyutlarıyla araştırmayız. Arkasında namaza dururuz. Eğer onda bir batılı görürsek ondan sonra onun arkasında namaz kılmayı terk ederiz. Bunu biz böyle anlamalıyız kardeşlerim. Kısa ve öz olarak sonucun, menhecin sonucu olarak diyorum ki her fasığın, her zalimin, her günahkarın ve her bid'atçı da olsa Müslümanın arkasında cuma, bayram, vakit namazları kılınır, caizdir, meşrudur. Ancak küfrü mutlak olursa o müstesna, kafi. Sadece şu bir gerçek ve hakikattir. Ehli sünnet ve cemaate göre şu soru sorulursa kimin arkasında namaz kılınmaz? Tek bir cevap, el cevap, kafirin, küfrü mutlak olanın, dini ve dinsizliği ortada olanın arkasında kılınmaz. Bu kadar. Selametle kalın. Allahu Teala hepimizden ve hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa la li kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha.